Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış, kanalıma hoş geldiniz. Bugün rekabet günlüklerinin birincisiyle beraber karşınızdayız arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Konuşamam. Öncelikle abone olup like atmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Sen öl. Öldü bir. Bu burada saklanıyor.
İki kişi.
Öldü iki. 2'ye 2 kaldık. Bizim öleceğim. Tamam. Bombayı kuruyorum ben. Arkadaşlar rekabet serisinin daha daha çok gelmesi için aşağıda abone olup like atabilirsiniz.
Bomba kuruldu. 3 kişi.
Öldü.
Gladio kazandı.
Helal. Alacağız bu maç, hayırlısıyla alacağız.
Bombayı kur ve patlat.
Biraz şey, kusura bakmayın. Yan hesabımda oynuyorum bu arada. Ay keşke iki kişi var. İki kişi var. Abi pusuyormuş ya. Tavla pusuyor. Yapacak bir şey yok. Durun abi, bizim takım niye bekliyor anlamıyorum ki. Biri kurdu da. Cidden değişik ya. Hadi gidin artık daha kurun. Kusura bakmayın arkadaşlar. Helal. Hadi kur bombayı da artık. Kurmak için neyi bekliyor ben de anlamadım ama. Kur. Gelecek illa ki. Bizim takım harbi sorunlu ama. Kanka snipe.
Zula kazandı.
Sinip sal ya.
Bombayı kur ve patlat.
Oynayamıyorsan almayacaksın. Bu kadar basit. Neyse devam edelim biz.
İki kişi.
İkisini aynı anda. Çok temiz. Klas. Attım bombayı, gir. Gir abi, bekleme, gir.
Üç kişi.
Aldım.
Gladio kazandı.
Bu kadar yani.
Bombayı kur ve patlat.
Güzel 1B 2B 2B geçti. Kaçırdım ya. Çukur pusuyor. Uzun da var mı? Diğeri ne yapıyor? Hadi alırsın. Tamam, kur. Diğeri ne yapıyor? Diğeri halen A'da işte. Şimdi bu adam ölecek, ne yapacak diğeri?
Bomba kuruldu.
Çok merak ediyorum. O tüneldeki başa bela olacak bak. Helal. Adama baksana.
Gladio kazandı.
Kaçarak çıkıyor. Ya da setini mi aldı bilmiyorum. İzlemedim. At B'ye rush.
Bombayı kur ve patlat.
Durma, at. Gir be. Başkası kendini patlattı. Ne alakaysa artık. İsyan etti herhalde. Tamam. Kur. Kuruyorum.
Bomba kuruldu.
Tünel gelebilir ya. Attık yine bombayı, bir kişi kaldı. Şunu da alalım. Abi herkes kill derdine düşmüş.
Gladio kazandı.
Herkes kill derdine düştüğü için.
Bombayı kur ve patlat.
Olacak böyle şeylerde. Sayıyorum tekrardan. Hesaplılar ya.
Ve attım bir de bombayı. Geldi geldi geldi. Double door tarafı geliyor, cami yanı. Adam gördün. Şaka gibi. Adamı gördüğü halde şey yapmıyor. Bir şey demiyorum bizim takıma. Gördün onu. Valla bu yayın diyorum, <laughs> pardon. Bu videonun başlığı çoktan belli oldu.
Gladio kazandı.
Çoktan belli oldu.
Bombayı kur ve patlat.
Abi diğeri midde görmedi. Bu kısadakini görüyor, cevap vermiyor. Karşı yine patlattı da. Şansa baksana. Adam duruyor duruyor beni öldürüyor.
Maçı kazandın.
Teslim mi? Şaka gibi. Bir anda teslim şeyi çıktı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Kısa bir maç oldu. Benim de beklediğim gibi olmadı. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.